Merhaba, BilişimBI Datalytics ileri düzey kullanımında NIFI ile veri akışı sağlama işlevini açıklayalım. NIFI uygulaması içerisinde hazırladığımız iş grubunda Generate Table Fetch ve Execute SQL gibi işlemleri kullanarak veri akışımızı hazırlıyoruz. Üst menüden Processor objesini çalışma alanımıza sürüklüyoruz. Arama kısmına Datalytics Processor yazarak yeni bir işlemci ekliyoruz. Oluşturduğumuz işlemciye sağ tuş ile tıklayarak ayarlar sayfasını açıyoruz. Ayarlar sekmesinden başarısız ve başarılı durumda bağlantının otomatik koparılması için işaretliyoruz. Özellikler sekmesinden sunucu bilgilerimizi giriyoruz. Uygula butonu ile değişiklikleri kaydediyoruz. Daha önceki akışımızın son işlemcisinden oluşturduğumuz işlemciye bağlantı oluşturuyoruz ve başarılı durumda çalışması için işaretleyip ekliyoruz. Veri akış şemamız tamamlandı. İş grubunu çalıştırarak verilerimizi uygulamaya aktarabiliriz. Veri kaynağımız otomatik olarak oluşacak ve kullanıma hazır olacaktır.